Bir insanın geçmiş hayatı hiç önemli değil. Bütün kardeşlerime söylüyorum. Bakın, Cenab-ı Hak bize bir tövbe kapısı açmıştır. Tamam. Tövbe ettikten sonra, önümüzdeki hakikatleri gördükten sonra, tamam mı? Biz buna nasuh tövbesi diyoruz. Hakikati görüp ona yöneldikten sonra Cenab-ı Hak Settar ismiyle, Gafur ismiyle bizim günahlarımızı inşallah siliyor, kapatıyor. Hani bilgisayarda var ya, ne diyorsunuz ona Zahit? Delete. Delete. Tamam. Delete ediliyor yani. Böyle bir nimet var. Şimdi bu delete edildikten sonra tertemiz bir askersin, bir müminsin, bir mücahitsin. Allah'ın Kur'an'ını, Cenab-ı Peygamber'in sünnetini, efendim İslam hakikatını, hakaik-i imaniyeyi anlatmak için, söylemek için artık yollara düşmen lazım. Bizim mesleğimizde öyle şey de yok, meşrebimizde. Şu kadar sene çalışırsan şef olursun. Şu kadar sene çalışırsan falan bölgenin abisi olursun. İşte şunları şunları yaparsan da o bölgede imam olursun. Ondan sonra artık şeyh olursun. Herkes gelir senin eteğini öper. Bizde böyle bir şey yok. Tamam. Kardeşlik mesleği vardır. Kardeş kardeşe üstad olamaz. Biz abiliği de biz hürmeten diyoruz abi. Biz küçüklere de benim çocuğum yaşındakilerine de ben abi diyorum. Oradaki ağabeylik Risale-i Nur'un verdiği bir ağabeyliktir. Bir ağalıktır, bir beyliktir. Yani ahseni takvimin sıfatlarını üzerinde taşımadan dolayı onun bir şeyi vardır, bir rütbesi vardır. Biz ondan dolayı ağabey diyoruz. Abilik bizde yani bir makam değildir. Bir hürmettir, bir sevgidir, bir muhabbettir.